Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerin karşınızdayım. Ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meric Mesut Yar'a doğum günü sürprizi yaptı ve onlar böyle görüntülendiler. Arkadaşlar işte ben bu mutluluk dolu, sevgi dolu videoyu sizlere sunuyorum. Erkan Meric Mesut Yar'a doğum günü sürprizi yapmakla onu çok mutlu etti ve Mesut Yar da ona teşekkürünü böyle bildirdi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Erkan Meriç bir pasta aldı ve Mesut Yar'ı ziyaret etmiş ve gördüğünüz gibi ona sürpriz yapmış. Telefonda onunla konuşuyordu. Bir anda onun yanından çıkmış ve onun doğum günü sürprizi yaptığını belirtmiş. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun.